Merhaba, Simurg Online Eğitim Programı'na hoş geldiniz. Ben Fatma Tuncel, Türkçe öğretmeniyim. Bu bölümümüzde TEOG ve L G S'de çıkmış bazı soruları inceleyeceğiz. Hazırsak başlayabiliriz. Birinci sorudan başlayabiliriz. Bu tarz sorularda soru kökenini okumak bize kolaylık sağlayacaktır. Dokunmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde numaralanmış anlamlarından herhangi biriyle kullanılmamıştır? Yukarıda üç tane öncül verilmiş, aşağıda üç tanesini bulacağız. Bir tanesi saf dışı kalacak. Tedirgin etmek, sataşmak, insanı içine işlemek, duygulandırmak, ilişkin olmak, ilgili olmak. A seçeneğine baktığımızda masamın üzerindeki evraklara kimse dokunmasın. Burada temas etmek anlamında kullanılmıştır. Yukarıdakilerle ilgili bir bağlantısı yoktur. Cevap A şıkkı olarak görülüyor ama biz yine de diğerlerine bakalım. Bugün ona dokunmayın, keyfi yerinde değil. Burada e, sataşmak anlamındadır. Bu konuya dokunduklarını pek görmedim eleştirmenlerin. Değinmek anlamında hiçbir şiirin bana bu kadar dokunduğunu hatırlamıyorum. E, duygulanmak anlamındadır. Geçebiliriz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tecrübeyi anlatan bir söz kullanılmamıştır? A seçeneğinde bizim takımın teknik direktörü eski kurttur. Maçlarda takıma iyi taktik veriyor. B. Sütten ağzı yandı, yoğurdu üfleyerek yiyor. Artık arkadaş seçiminde daha dikkatli. C. Ben insan sarrafı oldum. Beni kolay kolay kandıramazlar. D. İnce eleyip sık dokuduğundan işlerinde başarılı oluyor. Eski kurt, sütten ağzı yanıp yoğurdu üfleyerek yemek, insan sarrafı olmak deyimleri tecrübeyi ifade ederken D seçeneğinde herhangi bir şey görülmüyor. Birden çok yüklemli cümlelerde öznenin bütün yüklemlerle uyumlu olması gerekir. Aksi takdirde özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu meydana gelir. Aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamayı örnekleyen bir anlatım bozukluğu vardır? Yani özne eksikliğinden kaynaklanacakmış anlatım bozukluğu. Bakalım. Tarlaya tohumlar Ekim'de atılacak, ürün Haziran'da toplanacak. Bir özne eksikliği görülmüyor. Bu hastalığın tedavisi bulunmalı, insanlığa tehdit olmaktan çıkarılmalı. Burada bir eksiklik görülüyor. Şöyle olsa daha düzgün olacak. Bu hastalığın tedavisi bulunmalı, bu hastalık insanlığa tehdit olmaktan çıkarılmalı. Cevabı bulduk gibi. Yazarın her kitabını okuyorum ve takdir ediyorum. Özne eksikliği yok. Her akşam bizimle ilgilenir, yemek getirirdi. Burada da herhangi bir özne eksikliği yok. Geçelim diğer soruya.
Ön yargı, kişinin bir kimse veya bir şeyle ilgili peşinen varsaydığı olumlu veya olumsuz tutumların tümüdür. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde ön yargılı bir tutumdan söz edilemez? Emanete hıyanet olmaz, kişi arkadaşından bellidir, İnsan yedisinde neyse yetmişinde de odur, çok havlayan köpek ısırmaz. B, C, D seçeneklerinde bir ön yargı varken A seçeneğinde bir ön yargı bulunmamaktadır. Bu soruda Anadolu'yu köy köy dolaşmış bir gezgin olarak Maçka'yı her zaman özlerim. Bu cümleyi dile getiren kişi için aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenir? Yani bizden kesin yargı istiyor arkadaşlar. Bakalım. A seçeneğinde Anadolu'da en son Maçka'yı gezmiştir. Böyle bir şey söylenemez. O bizden söyleneni istiyor. Anadolu'nun dışında başka bir yer dolaşmamıştır. Böyle bir yargı çıkmıyor. Gezdiği yerler içinde aklında sadece Maçka kalmıştır. Böyle bir yargı da yok. Maçka'yı tekrar görmek istemektedir. Bunu çıkarabiliriz. Nereden çıkarabiliriz? Özle, özlerimden çıkarabiliriz. Biliriz. Çünkü özlenen yer tekrardan görülmek istenir. Bir sıfat fiil sorusu var. Dedesinin elini öptü cümlesinde öptü sözcüğü çekimli fiildir ve cümlenin yüklemidir. Dedesinin öpülesi ellerini hatırladığı cümlesinde ise öpülesi sözcüğü fiil anlamını korumakla birlikte kendisinden sonra gelen ismi nitelediği için sıfat fiildir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde sıfat fiil kullanılmıştır? Meyvesiz ağaca kimse taş atmaz. Burada sıfat fiil eklerinden siz kullanılmıştır ama e, fiile değil isme geldiği için kabul edilemez. O yüzden kafamız karışmasın. Fiile gelecek arkadaşlar. Menfaatleri için küçülmeyen insan büyüktür. Evet, en e, sıfat fiil ekidir ve tam da bizden istenen budur. Hayat ancak yaşayarak tecrübe edilir. Burada zarf fiil vardır, işimiz yok. Öğrenmenin sınırlarını genellikle kendimiz koyarsınız. Öğrenme derken de isim fiil vardır. Ee, yani cevabımız B. Lavanta kokulu Kuyucak Köyü ziyaretçileri büyülüyor cümlesi, büyülüyor yüklemi fiil, yüklemi fiil olduğu için yüklemin türüne göre fiil cümlesi, yüklem sonunda olduğu için yüklemin yerine göre kurallı cümledir. E, cümle bilgisiyle ilgili bir soru. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi kurallı bir fiil cümlesidir? Güneşli güzel günlerin hayalini kuruyorum. Yüklem sonda olduğu için kurallı diyebiliriz. E, Kelimemizin kökeni de fiil olduğu için fiil cümlesi diyebiliriz. Yani cevabımız belli. Ee, ama yine de bakalım. Adım atmaya mecalsiz bir ihtiyar oluyor böyle anlarda zaman. Devrik olduğu için direkt eleyebiliriz. Soframıza bereket katan tek şey sıcak bir tebessümdür. Evet, kurallı bir cümledir ama isim cümlesi olduğu için elenir. Yapraklarından utanan solgun bir gül taşıyorum göğsümde. Devrik olduğu için diğerlerine bakmaya gerek bile yok. Koca bir ömür yaşamış tecrübeli insanlar gençlerin umursamaz hareketlerini gördükçe onlara diye nasihat etmekten geri durmazlar. Ama kaç genç bu sözün önemini kavrayabilir? Halbuki hayat ilerledikten sonra insanların duydukları birçok pişmanlık gençlikte bile bile kaybettikleri imkanlar yüzündendir. O zamanlar niçin daha çok okumadım, niçin daha çok çalışmadım diye dizlerini döven insanlara hayatta çok rastlanıyor. Bu insanların neden bu kadar üzüldüklerini gençler anlaması bile feleğin çemberinden geçmiş yaşlılar çok iyi anlıyor. Bu metinde boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? E, paragrafın geneline baktığımızda eldeki imkanları kullanma kıymetini bilmeyle ilgili olduğunu görüyoruz. E, bu tarz sorularda hemen boşluktan sonraki cümle bize aslında ipucu verir. Bakalım seçeneklerde büyüklerin sözünü dinleyin. Paragrafla ilgisi yoktur. Elinizdeki olanakların kıymetini bilin. Evet, diğer cümlelerden bunu çıkarabiliyoruz. Geçmişe takılıp kalmayın, geleceğe odaklanın. Böyle bir çıkarım yoktu. Hayatta hep mutlu olmaya çalışın. Böyle de bir çıkarım yoktu. O yüzden cevabımız B. Şekilli bir soruyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Kaligrafi sanatı yazıya ahenkli ve anlamlı şekiller verme sanatıdır ve içinde birçok tekniği barındırır. Sanatçılar eserlerinde bu teknikleri kullanarak kendi tasarımlarını oluşturabilir. Harfin yapısına ve kendi isteklerine göre çizgi tekniklerinin yönlerini değiştirebilir. Görselde kaligrafi sanatında kullanılan bazı çizgi teknikleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki sözcüklerden hangisi kuyruk, çengel, çentik, tırnak teknikleri kullanılarak yazılmıştır? Arkadaşlar dikkat etmemiz gereken burada altı tane şekil verilmiş ama bizden dört tanesi isteniyor. dört tanesinin karşılandığı seçeneği bulmamız gerekiyor. Herhangi bir fazlalık varsa o elenecek olandır. Buraya baktığımızda kuyruk, çengel, çentik ve tırnak. Hepsini karşılayan C seçeneğini görüyoruz. Buralarda incelediğinizde mutlaka bir fazlalık olduğunu göreceksiniz. altı tane vermiş, dört tane istenmiş. Bunu da C karşılıyor. Bir şekilli soru daha.
Bazen ilacımızı zamanında içmeyi unutuyor, bazen de içtiğimizi unutup aynı ilacı tekrar alıyoruz. Bu soruna çözüm amaçlı bir akıllı ilaç kapağı tasarlanmış. Bu kapak telefona indirilen bir uygulamayla çalışıyor. Bu uygulamaya ilacın adı ve dozajı giriliyor. Kullanmamız gereken zamanda ilacın kapağını açmadığımızda telefonunuza ilacını acilen al, aynı ilacı içtiğinizi unutup ikinci kez almaya kalktığınızda telefonunuza onu zaten almıştın uyarı mesajı geliyor. Akıllı ilaç kapağını zamanında açtığınızda ise teşekkür ederim mesajı geliyor. Kıvanç Bey sabah alması gereken ilacını V, öğle vakti alması gereken ilacını Y, akşam alması gereken ilacını da Z şeklinde uygulamaya kaydediyor. Kıvanç Bey'in telefonuna gelen mesajlar aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Tabi tabloyu başta iyi incelemek gerekiyor. Sorumuza bakalım. Bu bilgilere göre Kıvanç Bey'in ilaç kullanımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Uygulamanın uyarıları en çok pazartesi günü işine yaramıştır. Evet, pazartesiye baktığımızda hepsinde bir uyarı görüyoruz. İlacını acilen al, onu zaten almıştın, onu zaten almıştın. Bunlar uyarı niteliğinde olduğu için A'yı eleriz. Çarşamba günü V ilacını içtiğini unutmuştur. Evet, içtiğini unuttuğunu görüyoruz. Nereden görüyoruz? Onu zaten almıştın. Bu uyarıyı verdiğine göre kişi ilacını almayı unutmuştur. Perşembe günü Y ilacını içmeyi uygulama sayesinde hatırlamıştır. Evet, nereden anlarız bunu? Yine onu zaten almıştın. Oradan anlarız. Uygulamanın uyarılarına en çok Z ilacı için ihtiyaç duymuştur. Bununla ilgili herhangi bir şey yoktur. O yüzden cevabımız D. Bir şiirle karşı karşıyayız. Burada hakim olan duygu bizden isteniyor. Bakalım şiirimize. Hayata bir ıslık çal, neşeli bir şarkı tut. Sen vazgeçmezsen vazgeçmez senden umut. Karanlıktan bakma hiç, güneş her gün doğuyor, kalbin ısınsın diye bunca yol yürüyor. Hakim olan duygu, özlem. Herhangi bir şeye özlem duyduğunu görmedik. Yaşama sevinci, evet kalabilir. Doğa sevgisi, güneş her gün doğuyor cümlesi bize doğa sevgisini vermez. Yani tema olarak vermez. O yüzden eleriz. Herhangi bir şeyde sitem olmadığı için onu da eleriz. Geriye yaşama sevinci kalıyor. Bu metnin ana düşüncesi numaralanmış cümlelerin hangisinde verilmiştir? Bir eserden etkilenmemiz için yaratıcısının hayatta olması gerekmiyor. Da Vinci çocuktan Çoktan aramızdan ayrılmış olsa bile ünlü tablosu Mona Lisa esrarlı gülümsemesiyle bize bakıyor hala. Torunlarımıza ve onların torunlarına da taşıyacak aynı ifadeyi. Ete kemiğe bürünüp Yunus diye görünen ulu ozanımızın sesinin Anadolu'yu dolaşmaya devam etmesi de bunun ispatıdır. Genel olarak baktığımızda insanlar ölümlüdür ama eserleri ölümsüzdür fikrine kapılıyoruz. Bunu da bize veren bir eserden etkilenmemiz için yaratıcısının hayatta olması gerekmiyor şıkkıdır. O yüzden A. Numaralanmış parçalarla anlamlı bir metin oluşturmak için hangileri yer değiştirmelidir? Bunlar, bu tarz sorularda hepsini dikkatli bir şekilde okumamız gerekiyor. Ondan sonra doğru cevabı bize götürür daha kolay bir şekilde. Çok uzaklarda bir orman vardı eskiden. Bu ormandaki koca koca ağaçlar en yüksek kuleleri, en yüksek gökdelenleri bile gölgede bırakırdı. Uçurtmalar bile aça-, aşamazdı boylarını. Ağaçlar göğe kadar uzanır giderdi. Uzaklardan bakan küçük çocuklar bu ağaçların tepesine tırmananların ellerini uzatınca yıldızları tutabileceklerini sanırlardı. Ama kimsecikler tırmanamazdı o ağaçlara. Oysa ormanın içinde korkmadan dolaşan bir adam vardı. Yıllardan beri burada yaşardı, alışmıştı. En sık ağaçların arasında bir kulübede otururdu. Ağaçlara tırmanmak şöyle dursun, ormana girmeyi bile göze alamazlardı. Bir ürperti sarardı her yanlarını, korkarlardı. Şimdi arkadaşlar, tırmanamazdı o ağaçlara. Burada devamının e, burada olduğunu görebiliyoruz. Ağaçlara tırmanmak şöyle dursun, ormana girmeyi bile göze alamazlardı. Bir ürperti sarardı her yanlarını, korkarlardı. Korkmadan üçten devam etmiş. Oysa ormanın içinde korkmadan dolaşan bir adam vardı. Yıllardan beri burada yaşardı, alışmıştı. En sık ağaçların arasında bir kulübede otururdu. Yani kısacası değişmesi gereken üç ve dört. Bu metinde Orhun kitabeleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Okuyalım. Türklerin bin üç yüz yıl önce yaşadığı muhteşem bir serüvenin tanığıydı Orhun kitabeleri. Bilge bir kağanın ve gün görmüş bir vezirin halkına ve gelecek kuşaklara çağrısıydı. Türk adının ilk kez kullanıldığı Türkçe metinlerdi bunlar ve Göktürklere ait bir alfabeyle yazılmıştı. Kitabelerin bulunması ve okunması Bozkır toplumları hakkında o güne dek bilinenleri alt üst etti. Göçebelerin yazı kullanmadıkları ve dolayısıyla kültürel zenginliklerin olmadığı inancı sarsıldı. Değinilmeyeni istiyor bizden. Türklerin tarihine dair bilgiler verdiğine, evet bunu nereden anlıyoruz? Türklerin bin üç yüz yıl önce yaşadığı sözünden anlıyoruz. Günümüzdeki durumuna, Herhangi bir e, şekilde karşıma çıkmadı ama diğerlerini de okuyalım. Yöneticilerin mesajlarını içerdiğine, evet bunu da e, kuşaklara çağrısıydı şeklinde ifade etmiş. Göçebelerle ilgili bilgileri değiştirdiğine ise son cümlede rastlamamız mümkün. E, göçebelerin yazı kullanmadıkları ve dolayısıyla kültürel zenginliklerin olmadığı inancı sarsılmıştır. Değinilmeyen günümüzdeki durumu, yani B. Geçelim. Söz sanatlarından hangileri vardır? Karşımda bin metre aşağıda İskender'in ovası, soluk almaya hali ve niyeti olmadan güneş altında dümdüz yatıyor. Aşağısı bana bir, şey, bir seyahat romanındaki Afrika çölünü andırıyor. Şimdi arkadaşlar, burada insanda olan bir özelliğin insan dışındaki varlığa aktarılması söz konusu. Nereden anlıyoruz? Soluk almaya hali ve niyeti olmadan. Bu insana ait bir özellik, insan dışı varlığa aktarılmış hale kişileştirme. Kişileştirmenin olmadıklarını direkt eleyebilirim. Geriye kaldı iki seçenek: abartma mı, benzetme mi? E, aşağısı bana bir seyahat romanındaki Afrika çölünü andırıyor. Andırıyordan biz benzetmeye ulaşabiliriz. Yazı türleriyle ilgili bir e, örnek soru. Hangisi istermiş onu soruyor. Şimdiki kuşak gergin bir yaşam sürmeye çok mu fazla alıştı acaba? Bu sorunun cevabını ben de sizin kadar merak ediyorum. Birçok insan bu gerginliği hissetmezse kendisini mutlu saymıyor. Atalarımız ve babalarımız doğayla iç içe yaşadığı için gerginlikten uzaktı. Siz ne düşünürsünüz bilmem ama yeni kuşak bundan neredeyse hiç haz almıyor. Yaşam tempoları o kadar hızlı ki vücutlarını dinlendirip huzura kavuşmaya, sakinleşmeye vakit bulamıyor. Cevabımız sohbettir. Niçin? Çünkü sohbet yazarın karşısında birisi varmış gibi sohbet etmesi durumudur. Makale bilimsel, burada herhangi bir bilimsel bir durum yok. Gezi yazısıyla alakalı bir durum da yok. Herhangi bir anı da anlatılmamıştır. Bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Birinci cümle devriktir. İçinden deniz geçiyorsa yüzlerce kez teşekkür etmelisiniz yaşadığınız şehre. Evet, devrik bir cümle. İkinci cümle isim cümlesidir. Bakalım. Bu teşekkürü en çok hak eden şeylerden biri de İstanbul'dur. Yüklem isim olduğu için isim cümlesidir. Üçüncü cümle içinde fiilimsi olan cümledir. Gün batımında kızıla boyanan boğaz suları, boyanan boğaz suları sıfat fiildir. Haliyle geriye zaten D kalıyor.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Bakalım. Kütahya'ya giderken yakıtı bittiği için yolda kaldı. Yolda kelimesi daha bağlaç olmadığı için bitişik yazılması gerekirdi. O yüzden eliyoruz. Ya sunumunu hazırlarsın ya da toplantıya katılamazsın. Ya da kelimesindeki da bağlaç olduğu için ayrı yazılması gerekiyordu. Haliyle yanlış. Bana kalırsa kardeşime yirmi lira da yeter. Da burada da bağlaç olduğu için ayrı yazılması gerekiyordu. Yanlış. Geriye zaten D kalıyor. Bağlaç olan D ayrı yazılmış. Doğru. Diğer sorumuza geçelim. Bir noktalama sorusu. Bu ay dergimizde yeni bir köşe var. Arkadaşlar, bir açıklama olduğu için iki noktayla başlar. Haliyle A ve D'yi kafadan eleriz. Sihirli salıncak. Herhangi bir şeyle devam etmemiş, haliyle nokta olacak. Çeşitli sorunun tartışılacağı bu köşede başlangıcı bir çocuk kitabı nasıl olmalı gibi gayet riskli bir sorunun peşinden salıncağımıza binip kanatlarımızı açarak yapacağız. Nasıl olmalı derken soru işareti konur çünkü bir soru var. Cümlenin sonunda da bildiğiniz gibi nokta konur. O yüzden cevabımız C. Evet, umarım faydalı bir ders olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.